Cep telefonu ile uzaktan kontrol ve takip özelliği bulunan karbondioksit, sıcaklık, nem, ölçüm ve kontrol cihazımızın yeni versiyonunu tanıtacağım. Cihazımızın bir tarafında modeminize kablosuz bağlantı sağlayabilecek bir adet anten, diğer tarafında ise sensör kitimizin bağlanacağı Ethernet girişi, 60 günlük kayıtlar alabileceğiniz bir USB girişi, çıkışları kontrol edeceğimiz kontaktör çıkışları ve cihazın enerjisi için gerekli power girişi mevcut. Cihazla birlikte gelen sensör kitimizin içerisinde karbondioksit, sıcaklık ve nem ölçümünü yapabilecek yüksek çözünürlüklü sensörler bulunmaktadır. Ürün ile birlikte size ulaşan adaptörümüzü cihaza takarak cihazımızın çalışmasını başlatıyoruz. Cihaz ile sensör kitimiz arasında kullandığımız Ethernet kablomuzu istediğiniz uzunlukta seçebilir ve kullanabilirsiniz. İki ucu da eşlenik olan Ethernet kablomuzun bir ucunu cihazımıza, diğer ucunu ise ölçüm ve kontrolünü yapmak istediğiniz alana koyacağınız sensör kitimize takıyoruz. Ethernet girişlerinde bulunan ve sürekli yanan sarı ışık enerjiyi, yanıp sönen yeşil ışık ise data transferinin başladığını göstermektedir bize. Sensör kitimizde bulunan karbondioksit, sıcaklık ve nem sensörüne ek olarak bir adet de harici sıcaklık sensörümüz bulunmaktadır. Bu sensörümüzü de sensör kiti üzerindeki girişine takarak isterseniz aynı ortamdaki farklı bir noktanın sıcaklığını ölçebilirsiniz. İsterseniz de su ve toza dayanıklılığından dolayı dış ortam sıcaklıklarını ölçebilir, takip edebilir ve kayıt altında tutabilirsiniz. 5 inçlik dokunmatik ekrana sahip cihazımızda karbondioksit, sıcaklık ve nem için çalışmasını istediğimiz alt ve üst limit değerlerini, çalışma veya durma sürelerini veya kontrol modlarını şekildeki gibi ayarlayabiliyoruz.
Sol menüde bulunan özet butonuna bastığımız zaman karbondioksit, sıcaklık ve nem için girmiş olduğumuz çalışma modu, alt limit, üst limit, çalışma ve durma süresini özet halinde görebilmekteyiz. Kayıtlar menüsüne tıkladığımızda ise karbondioksit, sıcaklık, nem ve harici sıcaklık sensörü için 24 saat boyunca her 20 dakikada bir almış olduğu kayıtları görebilmekteyiz. Ayarlar menümüzde ise tarih, saat, Wi-Fi, dil ve fabrika ayarları bulunmaktadır. Wi-Fi menüsünde ağ adını ve şifreyi girerek cep telefonundan kablosuz bir ağa bağlanır gibi basitçe otomatik olarak bağlanabilmekteyiz. Alarm menümüzde ise karbondioksit, sıcaklık ve nem için alt ve üst limit değerleri girebilmekteyiz. Örneğin sıcaklık için alt limit değerini 15, üst limit değerini ise 35 santigrat dereceye ayarladığımız zaman zaman aşımı süresi boyunca bu değerlerin dışında sıcaklık seyrederse 4 numaralı çıkışımız aktif olmaktadır. Bu çıkışı halihazırdaki alarm sisteminize veya harici olarak bir ses veya ışık sistemine bağlayarak oradaki görevlileri uyarmasını sağlayabilirsiniz. Anka Smart logomuza tıkladığınızda çıkan menüde ise cihazın bilgileri ve bir QR kodu bulunmakta. Bu kodu cep telefonu uygulamamızdan okutarak cihazın ve telefonunuzun eşleşmesini sağlayarak yaptığımız bütün bu ayarları uzaktan cep telefonuna yapmanızı ve bütün verileri uzaktan takip edebilmenizi sağlamaktadır. Girilen alt ve üst limit değerlerine göre nem cihazını, ısıtıcı veya soğutucuyu veya fanları kontrol ederken o anda hangi çıkışları aktif olarak kullandığını animasyon eşliğinde ekranda göstermektedir. Cihazımızın sağ tarafında ise 1 numara karbondioksit, 2 numara sıcaklık, 3 numara nem, 4 numara ise alarm için uygun bağlantı klemensi bulunmaktadır. Tüm bu anlattığımız özellikleri cep telefonu ile uzaktan da kontrol edebilir, takip edebilir, karbondioksit, sıcaklık ve nem için alt üst limit değerlerini değiştirebilir, alarm limitlerini ayarlayabilirsiniz.